Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün istek üzerine hayatıma ciddi düşündüğüm veya düşünebileceğim yeni birisi girecek mi konseptinde bir destesec açılımı gerçekleştireceğim. Bu sorunun cevabını merak edenler, şöyle biraz daha yeni enerjilere odaklanmak isteyenlerin izleyebileceği bir açılım olacak. İki adet destemiz var. Bir tanesini seçebilirsiniz veya ikisini de başlangıcını dinleyip hangisine uyumlanıyorsanız o desteden devam edebilirsiniz. Dinleyen herkesin yine en doğru rehberliği almasına niyet ettiğim bir açılım olacak. Şimdi ilk desteğiyle hemen başlayalım. Bu desteğe odaklanacaklar için hayatınıza ciddi düşünebileceğiniz yeni birisi, yeni enerjiler geliyor mu bir bakalım. Tılsım onlusu. Kupası. Kupa dokuzusu. Bu desteğin cevabı çok güzel geldi. İlk kartta bir para onlusu gelince acaba mevcut düzen devam mı edecek diye düşündüm. Ancak kupası ve kupa dokuzusu enerjisi burada sizin beklentilerinizi karşılayacak bir yeni başlangıç durumu söz konusu. Kupası enerjisiyle beraber gerçekten de hayatınıza yeni biri girebilir ve bu giren yeni bir kişi de kupa dokuzusu da geldiği için burada sizin zaten beklediğiniz tarzda veya sizin isteklerinizin ve arzularınızın karşılığı niteliğinde veya bunları tatmin eder, mutlu eder bir partner çekme ihtimaliniz şu anda veya çekiyor olma ihtimaliniz hayatınızda yüksek. Bu insanla bir ailesel ortaklık olabilir aslında, bir tanıdıklık olabilir veya gerçekten de ciddi veya uzun ömürlü bir güvenli alan da yaratabileceğiniz, dediğim gibi beklentilerinizin de karşılandığı bir yeni başlangıç yapma potansiyeli bu ilk desteği seçenler için gözüküyor. Hatta siz burada belki bir dilek dilemiş olabilirsiniz. Çünkü kupa dokuzlusu bizim için dileklerin gerçekleşme enerjisini anlatıyor. Veya belli özellikler belirlemiş olabilirsiniz. Veya yaşamak istediğiniz bir takım duyguları betimlemiş olabilirsiniz. Ya burada isteklerin karşılanmasıyla alakalı bir enerji var çünkü bu desteği seçenlerde. Evet, sizde bir yenilenme olacak gerçekten de. Belki de bazılarınız duygularınızı itiraf edemediğiniz veya size karşı duygularını itiraf edemeyen ancak sizi bir şekilde aile ortamından veya yakın çevreden tanıyan bir kişi de hayatınıza girebilir bu arada. Veya siz kendi ailevi sorunlarınızı halletme aşamasında olabilirsiniz. Yani ailenizden gelen, geçmişten gelen ilişki kalıplarıyla alakalı bir şeyleri şifalandırma enerjisi içerisinde olabilirsiniz ve bunlar tamamlandığında hayatınıza gerçekten yepyeni bir başlangıç gelecek olabilir. Özellikle de birbirinize dürüst olabildiğiniz, yani duyguları direkt itiraf edebildiğiniz veya duygusal konularda bir blokaj yaşamadığınız bir kişinin hayatınıza gelme ihtimali yüksek gözüküyor burada.
Sizin burada çözmeniz gereken, şifalandırmanız gereken sorun neymiş bir bakalım. Şimdi burada kendinizi biraz fazla suçlamış, fazla eleştirmiş olabilirsiniz. Bugüne kadar belki mutsuz giden aşk hayatıyla alakalı veya partnerlerin hatalarından kaynaklı siz kendinizi suçlamış olabilirsiniz. Biraz daha kendinize karşı gerçekten acımasızca eleştiren bir tarafınız olabilir. Bunu biraz bırakmanız gerekiyor. Belki bu aileden gelen bir alışkanlık olabilir veya aileden gelen bir Hmm, ya üstünüze yapışmış böyle bir durum olabilir. Yani daha böyle kendinizi eleştirmeye yatkın bir mizacınız söz konusu olabilir. Bu noktada kendinizi affetmeniz veya bunu yapmayı artık bırakmanız ve enerjiyi tazelemeniz gerekiyor. Belki de zaten bunu yapıyor olabilir bu desteği seçenler, dediğim gibi. Evet, burada biraz fazla üstleniyorsunuz bir şeyleri. Sizin bunu şifalandırmanız gerekiyor. Yani her şeyin sorumluluğunu, hatasını, suçunu, olmayışını biraz kendinizi, faturasını kendinize kesiyor olabilirsiniz. Fazla bir şeyleri üstleniyor olabilirsiniz. Ve bu da aileden kökenli geliyor olabilir dediğim gibi, veya daha önce evlenip boşandıysanız buradan da arta kalan bir şey söz konusu olabilir. Ama sanki burada bu durum şifalanmış veya şifalanmak üzere gibi. Yani çok böyle atıl enerjiler gelmedi burada açıkçası. Peki hayatıma ciddi biri girebilir potansiyelinde gelen geldiği için desteniz nasıl biri olabilir diye ikinci sorumuzu soruyoruz. Kule, Tılsım Kraliçesi, Kupa Yedilisi, Ermiş kartı. Bu insan da biraz şu yönden size benziyor olabilir. Çok böyle kendini sorgulayan, olayları sorgulayan, derinlemesine böyle inceleyen bir enerjide olabilir. Bu kişi toprak elementine sahip olabilir, Başak Burcu olabilir veya bu özellikleri biraz daha yoğun bir biçimde gösteriyor olabilir. Sanki bu insan da her şeyi çok kendi içine dönüp sorgulayan bir kişi. Hatta Kupa Yedilisi ve Ermiş kartıyla bazen bilinç karışıklıklarına kadar gidebilen, yani çok kendi kendini sorgulayan veya olayları sorgulayan, kendi içinde bunları yaşayan, biraz yalnızlığa alışmış bir yanı da olabilir bu insanın. Ancak bakın kupa altılısı geldi. Siz bu kişiyle, ya bu insan sizi gerçekten tanıyor ve biliyor veya birbirinizi tanıştıktan sonra aslında ortak bir bağlantınız olduğunu, belki ortak bir aile üyesi, bir eski uzaktan bir tanışıklık veya bir şekilde birbirinize değen bir kesişen bir noktanız olabilir ya da gerçekten birbirinizi çok tanıyormuş gibi hissedeceğiniz, kupa altılısı burada ruh eşlerini de anlatabilir. Böyle bir kişi olabilir buradaki insan. Kendi hayatında bir takım sıkıntılardan bu insan da geçmiş gibi gözüküyor. Baskın bir anne karakteri olabilir aslında bu insanın yaşantısında ama e, bu kişi daha çok kendi hayatını, kendi kararlarını kendi almayı seven, biraz E, yer yer hayalperest tarafları da olabilir ama daha olgun enerjilerde geliyor bu kişi. Karşısındaki insanı mutlu etmeyi seven, jest yapmayı seven, hayatına aldığı kişiye belki saygı duyan veya hayatındaki insanlara yeri, konumu, rolü gereği saygı duyan bir kişi olma ihtimali de var burada size gelebilecek insanın, ama bence biraz duvarları olan bir kişi arkadaşlar bu kişi. Evet, bu insanı hemen e, açılması kolay olmayabilir ama bir kere açıldıktan sonra gerçekten doğru, dürüst ve düzgün ilerleyen bir kişi. E, ama birazcık koruma duvarları olan da bir insan, belki biraz yalnızlığı seven de bir insan gibi gözüküyor. Aslında kendine özgüveni var e, burada size gelecek olan partnerin. Bu insanı biraz konuştukça, tanıdıkça daha net anlayabileceğiniz bir karakter gibi gözüküyor. Yaşça biraz daha genç veya orta yaşlı olabilir ama daha çok çok ım, yaşlı enerjiler vermedi. Biraz daha genç bir enerji olabilir buradaki kişi. Bir de bu desteği seçenler için bir mesaj alalım ya da bir tavsiye. Evet, bakın burada başkalarının dramlarından uzak durun diyor. Ya da başkalarının yaratmış olduğu olumsuzlukları kendiniz üstlenmekten artık birazcık bu konuda biraz kendinizi geliştirmeniz, bunları biraz serbest bırakmanız gerekiyor olabilir. Kendinize veya etrafınızdakilere karşı sabır olun. Daha çok bence burada kendinize karşı ya da etrafınızda gerçekten aşk hayatınızı etkileyen, olumsuz şeyler yaşayan veya size olumsuz şeyler anlatan insanlar varsa bunlara karşı sabırlı olun. Çünkü bu durumlar çözülecek gibi bir mesaj geldi burada bu desteği seçenler için. Zaten dediğim gibi bakın bu desteğin bir takım planları, niyetleri olabilir. Yani çok boşa beklemiyor olabilir. Kafanızda bir kriter olabilir, bir kişilik yapısı olabilir ya da yaşamak istediğiniz duygulara dair belki zaten belli bir listeniz söz konusu olabilir yani burada. Ve bunları yapmaya devam edebilirsiniz. Burada korkularınız varsa korkularınızla yüzleşin. Ama zaten doğru yolu bulacaksınız gibi bir mesaj geldi. Bu desteği seçenlere çok uzak zamanlar olmayabilir arkadaşlar ama aşırı hızlı kartlarda almadım ben burada açıkçası. Yani bu insanla hayat, siz artık zaten hayatınıza yeni enerji almaya geçmiş gibi gözüküyorsunuz. Yani burada çok fazla e, bocalayacağınızı zannetmiyorum. Bu insanla karşılaşma anınız ne çok yakın ne çok uzak olarak geliyor şu anki enerjilerde. E, sorunuzun yanıtı da bu şekildeydi. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım bu desteği için enerjiler nasıl gelecek? Değnek beşlisi, Kılıç beşlisi. Şimdi iki tane beşli enerji olduğu için sizin burada bu desteği seçenlerin daha henüz içinde bitmedi, bitiremediği savaşları, mücadeleleri, içsel çatışmaları veya belki de bir ex partnerle hala bir gerginliği, bir çatışması, bir haklı haksız davası e, sürüyor olabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir burada. Burada arkadaşlar bu desteği seçenlerin biraz daha vakti var veya biraz daha çözmesi gereken meseleler var. Hayatınızda ciddi düşündüğünüz yeni birinin gelebilmesi için burada daha olumlu hayallere ya da yeni hayallere sizin biraz daha odaklanıp artık biraz daha bunlar üzerine çalışmanız gerekiyor. Belki bunlara konsantrasyon geliştirmeniz gerekiyor veya dediğim gibi buradaki mücadeleleriniz, bu bir insanla mücadele olabilir. Kendi içinizdeki mücadeleleriniz olabilir. Duygu mantık çatışması hala yaşıyor olabilirsiniz. Bunları bir güneş açması gerekiyor. Yani önce bunların çözüme kavuşması gerekiyor diyor burada kartlarınız. Çünkü siz hala bazı konularda bir haklı haksız mücadelesi içerisinde veya kaybedemem veya kaybettiğimi kabul edemem veya karşı taraf belki bir partner belki size karşı hırs yapmış olabilir, kazanmak, kaybetmek gibi algılamış olabilir bir şeyleri ve sizi zorlayıcı bir mücadeleye sokmuş olabilir. Yani siz de yapsanız bunu bir başka insan da yapsa burada iki tane beşli kart zorlayıcı bir kart ve direnç ve değişim aşamalarında hala sizin aslında olduğunuzu gösterdiği için bunların bir çözüme kavuşması veya bu enerjilerde sizin artık bir henüz şifalanma aşamasına gelmediğinizi veya önce bunları çözmeniz gerektiğini gösteriyor kartlarınız burada. Evet bakın siz zaten kendinizi henüz yaşamın akışına bırakabilmiş değilsiniz. Yani belki evet yeni birini veya ciddi düşünebileceğiniz bir partner istiyorsunuz ama kendinizi hayatın akışına bırakmıyorsunuz. Burada iki tane beşli kart gene sizin dirençlerinizi de anlatıyor dediğim gibi. Belki akışa da şu an direniyor olabilirsiniz aynı zamanda. Hala bir güvensizlik duygularınız söz konusu olabilir arka planda. Evet sizin biraz daha olumlu duygu ve düşüncelere geçmeniz gerekiyor. Biraz daha olumlu hayaller, yeni bir ilişki, yeni bir insan, bunların verebileceği olumlu duygu ve düşüncelere odaklanmanız gerekiyor. Bunu belki hiç yapamıyor olabilirsiniz henüz veya yeterli derecede şu anda o enerjilere henüz geçememiş olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi güvensizlikler var, dirençler var. Burada daha bir takım çözülmesi gereken veya serbest bırakılması gereken enerjiler var gibi gözüküyor. Burada size ne tür mesajlar gelecek bir bakalım. Evet, burada biraz daha sabırlı olmanız, biraz daha e, ilerleme kaydet, ilerleme kaydedebileceğiniz zamanlara gelmek için biraz daha sabretmeniz gerekiyor olabilir. Bir de sizin gerçekten eğer diyorsanız ki ben aslında artık bazı hayaller kuruyorum, bazı hedefler oluşturuyorum kendime, hayatımda böyle bir kişiyi almak ve böyle bir sayfaya, aşamaya geçmek için burada biraz daha e, ilerlemek için tılsım sekizlisi de gelmişti. Biraz daha kafa yormanız, biraz daha konsantrasyon geliştirmeniz, biraz daha bu konulara odaklanmanız gerekiyor olabilir. Ama böyle bir tercih yaptıysanız kartlar size diyor ki aslında akıllı bir tercih yaptın ama bunun üzerine biraz daha çalışman gerekiyor veya o aşamaya gele- gelmek için hayatındaki süreçlerde şu an biraz daha sabırlı olman gerekiyor. Sizin evet çalışmanız gereken, yapmanız gereken birçok şey olduğunu söylüyor mesaj kartlarınız. Belki varsa bu çatışmalar, gerginlikler, önce bunları çözmek. Daha sonra hayatınıza yeni ciddi birini düşünebileceğiniz birinin gelmesi için işte orada nasıl bir ilişki istiyorsunuz veya nasıl bir kişi istiyorsunuz. Belki bunların ayrıntılarını biraz daha düşünmek veya daha ayrıntılı düşünmek. Yani daha sizin çalışma, çabalama, gelişim gösterme dönemleriniz var diyor. İkinci desteği seçenlerin mesaj kartları çok net bir şekilde. Peki tüm bu aşamaları geçebilirseniz veya geçerseniz hayatınızda nasıl bir kişiyi çekebilirsiniz? Belki burada bir motivasyon olması adına bunu soralım yine de ikinci desteği için. Şimdi bakalım nasıl bir kişiyi hayatınıza çekme potansiyeliniz var. Kupa onlusu. Aa, çok güzel geldi kupa kralı. Bir su grubu olabilir. Kupa şövalyesi. Tılsım dörtlüsü. Burası çok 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 güzel geldi. İyi ki de gerçekten böyle bir soru sormuşuz. Şimdi burada gerçekten çok güzel sevebilecek veya aranızda çok güzel bir duygusallık, bir bağ gelişebilecek bir kişi. Bakın kupa onlusu, kupa kralı, kupa şövalyesi çok romantik bir kişiyi de hayatınıza çekme ihtimaliniz var. Ve direkt evlenebileceğiniz ve direkt gerçekten de aile gibi. Yani burada herkes evlenmek istemeyebilir. Direkt birbirinizin ailesi gibi olabileceğiniz, bu şekilde hissedeceğiniz bir partner seçme ihtimaliniz çok yüksek. Zaten Aziz kartı da gelmiş burada. Yüksek ihtimalle bu insanla inançlarınız, değer yargılarınız, yetiştirme tarzlarınız birbirine de benzeyebilir bu arada. Böyle bir ihtimal var. Bu insan sahiplenici bir akrep erkeği olabilir. Duyguları çok yoğun, biraz kıskanç, sahiplenici ama romantik. Yani size direkt duygularını belli edecek ve duyguların daha gerçekten çok yoğun olduğu, birbirine ait olma hislerinin, duyguların çok yoğun olduğu bir ilişki yaşama potansiyeliniz yüksek. Ve burada direkt olarak zaten ciddi bakabileceğiniz bir insan var. Ve dediğim gibi belki bazılarınız evlenebilir bu kişiyle. Kupa onlusu ve Aziz'le veya böyle bir tercihiniz yoksa da gerçekten çok uzun yıllar bu insanla aile gibi yaşayabilme potansiyelinizin çok yüksek olduğunu görüyorum. Yani çok güzel potansiyel geldi burada aslında. Ve sizin de bence kaçırmak istemeyeceğiniz, e, özellikle de bazı değer yargılarınız, belki bazı inanışlarınız çok birbirine benzediği için veya bu kişinin size hitap edeceği için sizin de bence kaybetmek istemeyeceğiniz, size bir fırsat gibi gelecek. Gerçekten sizin de hayatıma gelmiş güzel bir fırsat diyebileceğiniz ve size direkt duygusal bağ kurabilecek, aranızda duygusal bir yakınlık oluşturabilecek bir insan var burada. Yani birbirinizin duygularına çok fazla hitap edecek olabilirsiniz.
Evet, burada çok güzel ya, Kupa Kralı'nda bir psikolog enerjisi de vardır bazen. Birbirinize böyle destek olabileceğiniz, birbirinize tavsiyeler de verebileceğiniz, sorun ve sıkıntıları da aslında aşabileceğiniz bir kişi. Burada bu insan hayatınıza geldiğinde siz bakın başka birinden kendinizi geri çekiyorsunuz veya e, hani bu başka partner, başka bir kişi olmasa bile daha böyle hayatla şu anki mevcut hayatınızdaki ortamınızdan kendinizi biraz daha geri çekip kendinizi iyi hissettiğiniz bu insana biraz daha yakınlaşmak isteyecek olabilirsiniz ve bu insan sizin bazı sorunlarınızı çözmeniz hayatınızda yardımcı olacak gibi gözüküyor. Ve aşk hak ediyorsun kartı geldi. Ya burada gerçekten çok fazla sevilme enerjisi var. Yani bu insan sizin çok sevilesi biri olduğunuzu, sevilmeye çok layık olduğunuzu hissettirecek bir kişi. Ve bu insan da hayatınıza girdiğinde zaten bu insana girmesi için sizin belli şeyleri aşmanız gerekiyor ama bu insan da hayatınıza girdiğinde sizin belki arka planda kalan veya hali hazırda belki yaşamınıza devam eden bazı sorunların da çözümünde bu kişi size yardımcı olacak gibi gözüküyor. Peki buraya tekrardan bir mesaj ve bir tavsiye alalım. Tekrardan kupa onlusu geldi. Çok güzel. Ya burada aslında yaşantınıza gerçekten çok güzel bir gireceksiniz. Siz çok evlenmek isteyen birisiniz. Evleneceksiniz veya gerçekten çok böyle kendime ait hissettiğim, yakın hissettiğim, çok sevgi dolu bir ilişki hep istedim diyorsanız da böyle bir kişi gelecek sizin hayatınıza. Aile gibi olacağınız bir insan gelecek. E, ama süreçleriniz az önce anlattığım gibi burada bir mutlu son yine de yaşanabilir. Yani bu kadar güzel kupaların olduğu bir ilişki yaşamak için de bence bu değnek beşlerini, yani bu çatışmaları e, aşmak için belki size gerçekten bir motivasyon ya da bazı rakip, rekabetleri, savaşları belki artık kendi gönül rızanızla bırakmanız için haklı ve haksız olmanın aslında bir önemli olmadığını belki size biraz daha kolay bir geçiş yaptırabilir buradaki potansiyel durum. E, ikinci destenin cevabı da bu şekilde geldi. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.